Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir derste tekrar birlikteyiz. Bu derste de yönerge bize kevin fıkraten mümasileten lil fıkrati sabik. Önceki parçaları, fıkra parça demek. Önceki parçaları örnek alarak bir fıkra oluştur diyor. Bunu sizden istiyor. Yani önceki metinlere göz atarak yeni bir metin oluşturmanızı istiyor okulla ilgili. Sonraki yönerge ekmilil feragatil atiye şefeviyen, sözlü olarak verilen boşlukları doldur, tamamla. Mustainen bil fıkrati sabik. Önceki parçalardan yardım alarak, önceki parçalardan yararlanarak. Bakalım parçaya. Burada ene talip fi'thaneviyye. Ben lisede öğrenciyim. Şu cümleden şunu çıkarıyoruz. Şurada talibe değil de talip dediğine göre konuşan kişi bir erkek öğrenci. Ben lisede öğrenciyim. Şuradaki boşluğa ezhebu gelecek. Sizden sözlü olarak doldurmanızı istemişti. Ama biz yazıyoruz. Ezhebu. Ezhebu ilel medrasa sabahen. Sabah okula giderim. Medreseti, okulum, cemile. Okulum güzeldir. Fi medreseti, okulumda var. Fi hem de da eki hem de var anlamını veriyordu cümleye. Okulumda var. Ne varmış bakalım. Muhteber, laboratuvar, mektebe, kütüphane, riyade spor demek. Spor dediyse spor salonudur. Vesaletir riyada ve spor salonu var. Burada da el'abu. El'abu oynarım. El'abu ma'a esdikai, arkadaşlarımla beraber oynarım. Fi medrese, okulun nesi? El hadika. Fil hadikatil medrese, okulun bahçesinde arkadaşlarımla beraber oynarım. Buraya erci'u gelecek.
Erci'u ilel beyti zuhren. Öğlen vakti, öğleyin eve dönerim. Ene uhibbu medreseti. Ben okulumu seviyorum. Ne kadar? Cidden, çok. Okulumu çok seviyorum. Boşluklarda sözlü olarak söylemeniz gereken kelimeler bunlar. Devam ediyoruz. Burada da ecri hivaren mumathilen, örnek bir diyalog oluştur. Lil hivari tali mustebdilen ma tahta hatta bi kelimatil atiye. Verilen kelimelerle altı çizili kelimeleri değiştirerek yeni bir diyalog oluştur. Yani şuradaki kelimelerle şu altı çizili olan kelimeleri değiştirmemizi istiyor. Verilen kelimeler el mescid, okul mescidi, vasi' geniş, garip, yakın, ba'id, uzak. Altı çizili kelimelerde medresetük, okulun, cemile, güzel, ba'ide, uzak, garibe, yakın. Şurada dikkat ederseniz ta harfi yok. Çünkü mescit kelimesinin sonunda da ta harfi yok. Şurada da ta harfi yok. Ama şurada cemile, ba'ide, garibe kelimesinin sonunda ta harfi var. Çünkü medrese kelimesinin sonunda yuvarlak ta var. Burada açık yazılmış çünkü kaf zamiriyle kullanılmış. Aynı şeyi bizden de istiyor. Önce diyalogu bir okuyalım, sonra değiştirerek okuruz. Merhaben, merhaba, keyfe haluk, nasılsın? Ehlen bik, hoş geldin. Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Ene bi hayr, iyiyim. Hel medresetük cemile, okulun güzel mi? Hel soru edatı. Naam, evet, medreseti cemile, okulum güzeldir. Hel hiye ba'ide an beytik? O, yani okul evinden uzak mı? La, hayır. Hiye karibe, o yakındır. Okul evime yakındır. İlel likai, görüşmek üzere. Ma'asselame, selametle. Fi emanillah, Allah'a emanet ol. Burada bizden bazı kelimelerini değiştirerek kullanmamızı istiyor.
Bu sefer değiştirerek okuyalım. Medrese kelimesi yerine mescit diyeceğiz. Cemil yerine vasi diyeceğiz. Ba'ide yerine garib diyeceğiz. Garibe yerine ba'id diyeceğiz. Merhaben, merhaba, keyfe haluk, nasılsın? Ehlen bik, hoş geldin. Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Ene bi hayr, iyiyim. Hel mescidu vasi', mescidiniz ya da caminiz geniş mi? Şuranın altını çizdiği için değiştiriyoruz. Yalnız burayı değiştirdiğimiz için şurayı da artık değiştirmemiz lazım. Naam, mescidi vasi'. Evet, cami ya da mescit geniştir. Hel hiye garib min beytik? Garip getiriyoruz buraya. O evine yakın mı? Artık mescit değil, cami dememiz lazım. Şuraya getirdiğimiz mescit kelimesine müstakil bir bina olarak bahsediyor. Müstakil olunca cami anlamına geliyordu. La hiye ba'id. Şu kelimeyi kullanacağız. O uzaktır. Yani cami evimden uzaktır. İlellikai, görüşmek üzere. Ma'as selame, selametle. Fi emanillah, Allah'a emanet ol. Bu sayfayı bitirdik. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. El-vacip diyor. El-vacip ödev. Burada size bir ödev veriyor kitap. Cehiz filmen kasiran an eksamul medresetik. Okulun bölümleri hakkında kısa bir film hazırla diyor. Sümme a'ridhu fi's-saffi. Sonra da onu sınıfa izlet. Sınıfta sun. Aşağıda da el müderris öğretmen yemsehur rams kodu tarar. Lil vusuli ilel mikyasi takyim. Değerlendirme ölçeğine ulaşmak için. Şu kodu taradığınızda şimdiye kadar işlediğiniz konular hakkında bir değerlendirme ölçeği çıkacak. Burada öğretmenin sizi değerlendirmesini istiyor. Altta da imsehur rams, şuradaki kodu tara, vel'ab ve oyna, lu'betun cevle fil medrese ma'a zümelaik. Ma'a zümelaik arkadaşlarınla beraber demek. Cevle fil medrese okul turu, cevle tur demek. Cevle fil medrese okul turu. Lu'be oyunu.
Okul turu oyununu arkadaşlarınla beraber oyna. Bu oyun nasıl oynanıyor? Arkadaşınız soruyor size. Eyne mektebe? Kütüphane nerede? Siz cevap veriyorsunuz. Sonra arkadaşınıza soruyu siz soruyorsunuz. Eynel muhteber? Karşıdaki cevap veriyor. Sonra okulun bir başka bölümüyle ilgili soru soruyor. Mesela eynel maksif? Kantin nerede? Eyne gurfetil muallimin? Öğretmenler odası nerede? Eyne gurfetil müdir? Müdürün odası nerede? Gibi sorular sorup cevap vermenizi istiyor. Bu oyunu arkadaşlarınızla oynayacaksınız. Devam ediyoruz. Aşağıda da silbeynen nikati. Noktaların arasını birleştir kema fil misal, örnekteki gibi. Noktaların üzerinden giderek kelimeleri oluşturmanızı istiyor. Biz kelimelerin anlamını verirken siz de kitapta noktaların üzerinden gidersiniz. Medrese, okul, saneviye, lise, meksif, kantin, muhteber, laboratuvar, mektebe, kütüphane, hadika, bahçe, saf, sınıf, mescid. Eğer müstakil bina olarak alırsa cami, ama okulun bir bölümü olarak alırsa okul mescidi. Mübekkiren, erkenden, sabahen, sabahleyin, zuhren, öğleyin, öğlen vakti, mesaen, akşam ya da akşamleyin. Burada hep kelime olarak vermiş. Burada da cümle olarak veriyor. Huzil kitap, kitabı al. Şuradaki ya harfinden anlıyoruz ki emir kıza veriliyor. Kitabı al denilen kişi kız. Ezhebu ilel medrese sabahen. Ezhebu ben gidiyorum. İlel medrese okula. Sabahen sabah vakti, sabahleyin. Sabahleyin okula gidiyorum ya da sabahleyin okula giderim anlamına geliyor buradaki cümle. Ehrucu çıkarım, çıkıyorum. Erci'u dönüyorum, dönerim. Ektubu yazıyorum, yazarım. Ekra'u okuyorum, okurum. İftahin nafize. Pencereyi aç. İftah aç demek. Yalnız H harfinden sonra ya harfi olmadığı için diyoruz ki emir erkeğe veriliyor. Yani erkeğe pencereyi aç diyor.
Sonraki cümle eğlikil bab. Kapıyı kapat. Şurada ya harfi var. Diyoruz ki emir kıza veriliyor. A'til kalem. Kalemi ver. A'ti ver demek. Yalnız ta harfinden sonra ya harfi olmadığı için diyoruz ki emir erkeğe veriliyor. Böylece bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.